Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün üç Mart iki bin yirmi iki. Haftanın bedava Epic Games oyunlarını inceleyeceğiz. Oyunlar ücretsiz ama hiçbiri oynamaya değer değil benim gözümde. Bu nedenle oyunları kurmaya bile zahmet etmedim. üç tane, daha doğrusu iki tane e, indie oyun, indie bile diyemeyeceğim arcade oyun vermiş. E, ve de bir tane de çok uzun zamandır e, ücretsiz olan e, Dauntless'a bir tane e, paket vermiş, yani hediye paketi vermiş. Şimdi ilk oyun Black Widow Recharged. Karadul yeniden doldu diyor. Evet, bilgisayar bile açmak istemiyor. O kadar kötü oyunlar. Sadece introlarını seyredeceğim. iki bin yirmi bir Cadılar Bayramı'nda çıkmış oyun. Evet, daha fazla ekran görüntüsüne herhalde bakmaya lüzum yok. İlk oyun bu. İkinci oyun. Neymiş ismi? Centipede Recharged. Hadi filmine bakalım. Yine aynı firma mı? Örümcek kesmediyse biraz da tırtıl kırk ayak keselim. Bu mu yani? doksanların başında Kara Kutu vardı. Oradaki Kara Kutu Atari'ler. Onun oyunlarına benziyor. Zaten Atari direkt bunu, bu oyunu dağıtımını yapıyor sanırım. Üretimi yapıyor da olabilir. Yani e, oyunun yapımcısı da olabilir. Bilmiyorum. Publisher'mış. Developer değil. Yayıncısı sadece. Peki yani bu oyunda bu. Aslında bunların içerisinde en güzeli Dauntless. Dauntless bile yani e, Monster Hunter X'in e, çakması olduğu için, ücretsiz versiyonu olduğu için e, bunun bile bir gideri yok aslında. Neymiş? üç günlük V I P Club vermiş. Bana istiyorsan bir ömürlük V I P Club ver. Vaktimiz çok kıymetli arkadaşlar. Buradan çıkaracağımız sonuç bu. Hayatta en önemli şey zaman.
ve zamanınızı sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçirmek. Dolayısıyla bu üç oyundan uzak durun diyorum. Ama on Mart'ta çıkacak Cities Skylines iş yapar arkadaşlar. Paradox'un güzel bir şehir inşa etme oyunu, simüla-, simülasyonu da diyebiliriz. Strateji oyunu. Ee, yalnız burada da şöyle bir kurnazlıkları var. Paradox oyunlarını biliyorsunuz, D L C tuzağı. Size ana oyunu bedava verse bile e, D L C'ler olmadan çok eksik, çok sığ oluyor. O nedenle D L C satmaya çalışacaklar. Daha önceden e, defalarca da verdikleri bir oyun. Oyun güzel ama e, Paradox oyunlarını D L C'siz oynamayı tercih etmiyorum. Pekala. E, Mart ayının ilk haftasının bedava oyunları bunlar da, oynayıp oynamamak size kalmış. Ben sadece tanıttım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.